Buraya niye getirdin? Burak Bey.
Bu daha iyi.
Çok kısa Burak Bey, lansmanla ilgili neler söyleyeceksiniz? Kenan Bey'in lansmanı.
Ve evet, Kenan'ın lansmanı. Firma da yakından takip ettiğim, sevdiğim bir firma. O yüzden burada olmak istedim. Ee, set şartları bayağı yoğun ama programımızı ayarladık. O yüzden geldim.
Fahriye Hanım'ı göremedik herhalde, o da çok yoğun şu anda.
O da bir, bir Katar'da bir organizasyon vardı, oraya gitti. Ee, bu gece o yetişemiyor o yüzden. Bugün ben buradayım.
Duygusal bir Anneler Günü paylaşımı da yapıldı.
Evet, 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 evet. O ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutladık. Çok güzel oldu gerçekten. Böyle yani.
Karan'ın da doğum günü vardı. Doğum gününde de Formula bir temalı bir doğum günü aslında.
Ya arabaları seviyorum ama galiba öyle biraz genetik durum. Bizimki de bayılıyor. O yüzden o ister istemez sizi yönlendiriyor. Biraz ona yönelik bir şey yaptım.
Ee, Kenan Sofuoğlu'nun oğlu da biliyorsunuz, o da Formula bire ve go-kart.
Ah nerede bizimki de yapsa keşke. Kenan'ın o şeylerine bayılıyorum yani. Ama orada enteresanlık var yani. En son bir oğlunu motora bindirmiş. İnanılmaz. Bayıldım. Onun pistine götürmem lazım benimkini.
Ee, sizde öyle bir şey olsa Fahriye Hanım bu sefer korkmasın, hani aman bir şey olmasın gibisinden. Yoksa o da sizin gibi mi?
Öğrenecek canım adam. Yapacak bir şey yok ona. Öğrenecek. Düşe kalka öğrenecek yani.
Hayırlısı olsun.
Tamam. Teşekkürler.
Burak Bey.
Evet, çok güzel bir lansman gerçekten. Ee, hem markayı da zaten yakından takip ettiğimiz, bildiğimiz, sevdiğimiz bir marka. Çok güzeldi. Arada sosyalleşmek, e, diziden sonra bir de iyi oluyor çünkü hep sette olduğumuz için bize iyi geldi yani.
Evet. Pandemiden sonra özellikle.
Onlar bayağı eğleniyor da ben <laughs> eve gitmek zorundayım şimdi, o yüzden çıkıyorum.
Fahriye Hanım'la Karan bekliyor galiba.
Evet, Fahriye yurt dışında, o yok ama Karan bekliyor. Şimdi onun yanına gideceğim.
Fahriye Hanım, Fahriye Hanım yurt dışına ailesinin yanına mı gitti yoksa
Yok, iş için. Bir iş için gitti. O burada yok iki üç gündür. Ben de zar zor geldim araya. Bir gördüm onları. Şimdi çıkıyorum.
siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyiz. Aslında ne yaptığımız belli yani. Yoğun bir şekilde, evet evet. Ee, dizi devam ediyor. Vallahi öyle yani.
Peki son olarak yaz yaklaşırken e, yaz için bir program var mı? Bir tatil düşüncesi oluştu mu?
Bir tatile girersek <laughs> onu konuşacağız, karar vereceğiz ama e, şu an için açıkçası klasik. Her zaman gibi olur diye düşünüyorum yani.
Peki. Yine Bodrum'dayız galiba.
Teşekkür ediyorum. Yok, öyle bir şey yok yani. Öyle bir, ha, çok, öyle çok bir şey yok yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz.